Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta Survival Games oynuyoruz. Turbulence adlı map'teyiz. Evet arkadaşlar, az kişiyiz bayağı. Çünkü sabahın köründe çekiyorum şu an. Saat altı mı beş mi ne? Ben şöyle bir arkaya doğru gideyim. Arkadaşlar daha fazla Hunger Games videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanala abone olmadıysanız sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Çok hızlı konuştum. Uçağıma geldim ben. Chestleri alalım da. Ondan sonra adam geliyor. Al şunu. Koyayım ya şunu. Şimdi aşağıdaki yemeğe bakalım. Şunu da şöyle koydum. İçeri girelim. Bir kılıç çıkması lazım ya. Yoksa adamlar bizi patates edecek. Kılıç çıkması lazım abi. Adam biri gelmiş zaten. Şuradan bakmam lazım. İnşallah vardır. Oh oh var var, tamam. Güzel. Adam nerede abi? Göremiyorum da. <clears throat> Ben şöyle bir üste çıkayım. Chest'i alayım. Bak lag oldu. Hiç alma ya. Oltayı al da. Adam da yok ya.
Ya saklanıyor ya da bizi izliyor. Şöyle gidelim mi? Bakıyorum da şu chest var mı diye. Yok. Burada varmış. <clears throat> Zincir bot olan var da birleştiriyorlar. Açalım. Adam var. Aynen abi, adam var. Helikoptere çıkmaya çalışıyor. Beni görmeden ben bir çıksam onu. Ha, gördü beni. Of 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 of. Of vur vur vur. Vur vur, öldü öldü öldü. Çok güzel, çok güzel. Çok güzel. Şöyle yapalım da birleşiyor mu? Şöyle yapalım, alan olmasın. At şunu, at şunu. Şunu at, şunu at. <laughs> Gitmiş başlayacak. Ölüm abi. Steam de yok ya. Stick de yok. Olsa da bir demir kılıç yapacaktım. Adamlar gelişmiştir ya. Aynen, bayağı gelişmiştir. Demir chestplate çıkmadı ya. Of of of, demeye kalmadı. Çıktı. Çok güzel. Böyle bağ olmaz ya. Şunu at. Şunu at. Şunu at. Sana gerek yok da. Atsana. Demir bot da çıktı ya. Çıktı ama okum yok. Aa, okum varmış. Of, diamond kılıcı var. Tim olma şey yapıyoruz ama hadi bismillah. Ben niye öyle bekliyorum? Adam dalıyor, adam dalıyor, adam dalıyor. Dal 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 dal. Dal.
Bana dalma. Aha, Golden Apple attı bana. Eyvallah kanka. Dal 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 dal. Adamla team olduk. <laughs> Dalıyor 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 dalıyor. Vur vur vur, öldüm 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 öldüm. Aha ben öldürdüm. Aha ben öldürdüm. Çok güzel. Sen de gel. Hiç seni bekleyemem. Çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videomuz da güzel çıktı. Daha fazla Survival Games videosu gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Kanala da abone olmadıysanız sağ alt köşeden abone olabilirsiniz. Herkese bay.